Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda Garten of Banban karakterlerini çizmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Uzun Joe'yu çizeceğiz arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce sizden bir istirhamım var. Kanalımı büyütebilmem için desteğinizi istiyorum. Bunun için kanalıma abone olup bildirim zillerini açarsanız çok memnun olurum. Hadi hızlıca hemen videomuza başlayalım. Hemen kafamızın üst kısmını yaparak başlıyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle kocaman bir tane ters U yapıyorum. Yavaş bir şekilde davranmaya dikkat edelim. Şu şekilde yapalım. Hemen bundan sonra biliyorsunuz gözleri yok ama kocaman dişleri var. Onları yapacağız. Onun için bakın şöyle bir tane eğri çektim. Bu eğriyi iki uçtan şöyle dik birer tane çizgiyle uzattıktan sonra buna paralel yine alt taraftan uzatalım. Ve hemen buna dişlerimizi konduralım arkadaşlar. Sık sık şöyle kare olacak şekilde çizgilerimizi kondurduk. Sonrasında da alt çeneyi yapmak için bakın şuradan şöyle bir tane güzel eğri çekerek alt çenemi yaptım. Hemen buna da şöyle dişlerimin olduğu kısmı belirteyim ve tekrardan diş çizgilerimi de koymayı unutmuyorum. Yine yukarıdan aşağıya olacak şekilde diş çizgilerimi de koymuş oldum. Şimdi şöyle kocaman biliyorsunuz ahtapot gibi kolları var ve kollarında da gözler bulunuyor. Onları yapacağız. Onun için bakın şöyle aşağı kadar upuzun bir eğri yaptım arkadaşlar. Benimle beraber yapmaya çalışın. Bunun aynısını bu tarafa yapacağım şimdi. Aynı eğrilikte ahtapot gibi siz nasıl istiyorsanız kıvrımlarını ona göre yapın. Bakın şöyle uzattım. Hemen bunun uç kısmından şöyle çekerek şöyle el kısmını belli edeyim. Buradan da yine uç kısmını çekerek el kısmını belli ettim. Ve bunu artık uzatarak koltuk altına kadar götürüyorum arkadaşlar. Bakın şöyle uzattım. Buradan da yine aynı istikametten aldım ve kolumun o uç kısmıyla birleştirdim arkadaşlar. Şimdi bu aşamada elindeki gözlerini yapacağız. Onun için bakın her bir tane eline ilk önce dört tane yuvarlak çiziyorum. Her bir tanesine dört tane yuvarlak oluşturuyorum. Şu üç. Şuraya da bir tane koyalım. Şu da dört olmuş olsun. Hemen buraya da yapıyorum. Bakın. dört tane yuvarlağımı. bir, iki, üç ve dört. Şimdi yapmış olduğum bu yuvarlakları da hemen göz bebeklerine ekleyeyim. Siyah siyah. Bakın şu şekilde.
Kimisinin üste bakıyor, kimisinin sağa bakıyor. Kimisinin buradaki gibi sola bakıyor. Artık bu sizin hayal gücünüze kalmış. Çünkü biliyorsunuz karakterin yüzünde gözleri yok. Gözleri ellerinde. Her tarafı görebiliyor aynı anda. Artık bunu yaptığıma göre koltuk altımdan gelen şöyle bakın bel çizgimi yapıyorum. Bir. Hemen şuradan da aynı istikamette bel çizgimi yaptım. Şöyle iki. Artık bunu uzatarak ta aşağıdaki ayak kısmıma kadar getirebilirim. Bakın şöyle getirdim. Buradan da şöyle ayak kısmına kadar çekiyorum arkadaşlar. Ayak kısmında hafif şöyle bir yuvarlatıyorum. Bakın hafif şöyle bir yuvarlattım. Buradan da yine hafif bir şekilde yuvarlatıyorum. Ve bu iki tarafı da ters U yaparak birbirine bağlıyorum arkadaşlar. Yandaki çizgilere paralel olmasına dikkat edelim. Bakın bu şekilde bitirdim. Resmimizi tamamladık arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.